Hey, selam, ben Ali. Bugün sizlere nasıl ekranınızı değiştiririz onu göstereceğim. Yani bu gördüğünüz resmi nasıl değiştirirsiniz veya nasıl eklersiniz onu göstereceğim. Google'a giriyoruz. İstediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Mesela diyelim ne diyelim, cool wallpaper diyelim. Yani havalı wallpaper anlamına geliyor. Havalı duvar kağıdı. Buradan isterseniz siz buradan, isterseniz buradan, isterseniz buradan şey yapabilirsiniz. Benim tercihim burası. Onlar bazen virüs kaptırabiliyor. Buradan giriyorsunuz. Mesela ben bunu seçtim. Bunu alıyorsunuz. Masa üstünüzü açıyorsunuz. Atıyorsunuz. Bir daha göstereyim. Mesela aldım. Bunu böyle atıyorsun. Kapadık. Bunu açtık. Bir kere, iki kere tıkladık. İki kere tıkladık. Bir dakika. Bir dakika, ben yanlış yaptım galiba. Bir daha yapacağız. Aynısını yapalım. Buna girdim ben. Bir kere buradan yapalım. Ne yapalım? Mesela şunu yapalım. Nereye gitti o? Heh, bulduk. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane seçiyorsunuz. Masa üstünüzü atıyorsunuz. Burayı kapatabilirsiniz. İşiniz yok artık. İki kere tıklıyoruz. No. Niye böyle oluyor? Böyle olmaması gerekiyor.
Ben de masa üstünde olmuyor arkadaşlar. Bir ara oluyordu. Artık şey yapacağız. Sizde de böyle oluyorsa ayarlar diyoruz. Burada var. Diyorsunuz kişiselleştirme diyor. Buradan da yapabilirsiniz. İsterseniz burada da kişiselleştirme var. Buraya tıklayarak arka plan diyoruz. Buradan ayarlayabiliyorsunuz işte. Mesela misal ne yapalım? Misal bunu yapıyorum. Mesela bunu yaptım. Lenovo'nun kendi arka planı. Misal yani. İsterseniz bunu tekrar şey yapabiliriz. Değiştirebiliriz. Mesela şunu yapalım. Kapadık ve değişti. Ekran değişti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere.